Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kolektife niyet ediyoruz. İzleyen arkadaşlarım lütfen kendinize uyumlu bulduklarınızı kabul edin. Uymayanları evrene gönderin. Hepimize de çok güzel böyle mucizeler diliyorum arkadaşlar. Güzel güzel haberler diliyorum. Sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Ve tabii ki özel fal bakımı için Instagram hesabına hemen falımızın altına açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden beni izleyen takipçilerimi yakın zaman içinde bakalım neler bekliyor olacak. Niyetinize şimdi fincanımızı açıyoruz ve abone olan, beğenen, yorum atan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle gösterelim şu fincanımızın içi. Şimdi arkadaşlar sanki 50 yaş üzeri bir erkek arkasına ondan daha genç bir erkeği almış. Sanki bu arkadaki genç erkek suçlu duruyor. Ona bir ceza vermiş de sanki böyle bir suçüstü yapmış. Yani yakalamış onu. Arkasına takmış peşine. Beni takip et demiş. Eve gelince evet büyük bir hesaplaşma olacak. Bu erkek bu önündeki adamın hiç yapmamasını onayladı, yani yapmasını onaylamadığı bir durumun içine karıştı. Ve onun istemediği bir şeyi yaptı. Bu yüzden de şu anda çok büyük ceza alacak. Yani ceza alacak diyorum ama kim bilir aralarında nasıl bir tartışma olacak. Bu erkek suçunu biliyor, genç olan. Bu öndeki babasıdır ya da abisidir bilemiyorum. Hatasını anlayana kadar gereken maddi ya da manevi olanakların hepsini geri çekecek. Yani birazcık aklını başına gelmesini istiyor. Ve birazcık büyük sözü dinlemesini istiyor. O yüzden ders olsun diye de bazı cezalar verecek bu erkeğe. Çünkü gerçekten bu yaşlı erkeğin hiç onaylamadığı bir şeyi yapmış. Aslında normal bir şey de değil. Hiç onaylamamış ama ne yazık ki böyle bir şey yaşanmış ya da yaşanacak önümüzdeki günlerde. Ama dediğim gibi maddi ya da manevi olanakların hepsi elinden alınacak, aklı başına gelinceye kadar. Şimdi aklınızdaki kişide, adında ya da soyadında aklınızdaki kişide K harfi, K harfi, Kayseri'nin K'sı var ise aklınızdaki kişide adında ya da soyadında Yani bu kişiyle sanki tokalaşıp da ayrılmışsınız. Yani o size anlatmış, siz anlamışsınız ama şu anda kabul edemiyorsunuz. Ya da çok özlüyorsunuz. Ya da gerçekten hani bu noktaya gelene kadar çok aşık oldunuz, çok sevdiniz. O yüzden de belki de bu vedalaşmayı kabul etmiyor olabilirsiniz arkadaşlarım. Ama bu kişiyle tekrar bir konuşmanız gündemde olacak. İletişiminiz var bu kişiyle. Bu iletişimden sonra hangi noktadan başlarsınız bilemiyorum. Tam net çıkmamış. Ama bir noktadan başlayacağınız kesin. Yani bazı şeyleri kabul edememek sizde bana şunu anımsattı aslında. O kişiden çok fazla beklentiye girmişsiniz. O kişinin sizin düşüncelerinizden bence haberi yok. Ona düşüncelerinizden bahsetmeniz gerekiyor. Bahsedin ki bir daha böyle bir ayrılığa imza atmasın karşınızdaki kişi. Gördüğünüz gibi yine üzülen siz oluyorsunuz. O yüzden böyle bir şeyi baştan engellemiş olun arkadaşlarım. Bu da burada şey var aslında arkadaşlar, yani tabiri caizse eşek sudan gelinceye kadar hani dövdü diye bir tabir vardır ya. Sadece kaba kuvvet kullanmakla yetmiyor tabii. Böyle gözlerinle döven insanlar da var. Böyle bir bakışı, bir sözü gözleriyle döven insanlar var. Ve burada uzun boylu, hafif kilolu ve kendine göre böyle cüsseli bir erkek. Bir bakışı yetiyor inanın. Bu sizin sevgiliniz bile olabilir. Bakın sevgiliniz bile olabilir. Yani onunla bazı şeyleri konuşmanıza bile gerek yok. Gözlerinden anlıyorsunuz. Birçok zaman ateş fışkırıyor gözlerinden. Artık normal tavrı mıdır, karakteri midir bilemiyorum ama ateş fışkırıyor. Yani siz bu kişiye kolay kolay bence istediklerinizi kabul ettiremezsiniz. O ancak isterse sizin isteklerinizi kabul eder. Siz de ne yaparsanız yapın o sizin dediklerinizi kabul edecek bir durumda değil şu anda. Yani bunu açık açık söylüyorum ki bu kişiden çok fazla medet beklemeyin diye. Çünkü görüntü itibariyle de ağır bir insan duruyor. Yani böyle lay lay lom şakacı bir insan durmuyor aslında. Ağır duruyor. Az konuşuyor, öz konuşuyor ama dediğim gibi bir bakışıyla da böyle bir insanı dövebiliyor. Ama dediğim gibi buna istediklerinizi yaptırmak yerine onun sizin istediklerinize kulak vermesi ve görmesi lazım. Yani bence şu anda buna fırsat vermeniz gerekiyor. Buna imkan tanıyın. Onun dışında zorlana hiçbir şey yaptıramazsınız arkadaşlar.
Burada bir karışıklık, hane içi ya da akrabalar arası çok büyük bir gerginlik var. Yani genç çocukların, işte kuzenler, yeğenlerin birbirlerine olan sataşmaları, davranışları, kötü sözleri, söylemleri bütün aileleri birbirine katacak. Ve gerçekten birkaç haneden bahsediyorum. En az 3 hane karışmış durumda. Şu anda hanelerin içinde söylemler var, devam ediyor. Ama güncel olarak yüz yüze geldiğinizde de acayip bir tartışma olacak arkadaşlar. Tamamen çocuk ağzına bakılmış bir kavga olacak. Yani bu gençlerin ağzına bakıldıktan sonra bir gümbürtü kopacak. Aslında hiç olmayacak bir şey. Yani anneler babalar tabii ki hani çocuklarını dinlemeliler ama onların tabii ki söylemlerinle de çok büyük yola çıkmamalılar. Yani neticede genç bu, pembe yalan da söyleyebilirler. Öyle düşünmeliler ama üç hane birbirine giriyor. Tamamen bu söylemlerden dolayı. Burada hamile bir kadın var ama sanki nasıl biliyor musunuz? Ona sürekli dua eden bir kadın var. Çok fazla dua ediyor ve bu kadın yani ya şu anda bakın ya 2 aylık hamile biliyor yeni yeni ya da 4 aylık, yani ya 2 aylık ya 4 aylık hamile gibi duruyor. Çok dua eden bir insan ya da hamileliği problemli ve sorunlu geçiyor. Tabii ki nerede rahatsız, sağlık problemi yaşayan arkadaşlarım varsa Allah Şafi ismiyle şifalarını versin arkadaşlarım. Zor bir süreç. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Bu haber size iyi geleceğini düşünürken aslında size pek iyi gelmemiş gibi. Yani fiziksel olarak, vücut olarak, ruhsal olarak ya da etrafınızdaki o kem gözlüler yani pek iyi gelmemiş, pek normal karşılanmamış gibi geldi bana. Ya da çocuğunuzu şu anda tek başınıza büyütme zorunluluğunuz vardır. Yani belki eşinizden ayrıldınız ya da üzeresiniz. Ya da böyle bir haber aldınız. Ama yaşadığınız süreç ne olursa olsun siz bir annesiniz artık. Anne adayısınız. Ayakta durmak zorundasınız. Onun için mücadele edeceksiniz. Yani bakın yani onun için yıllardan beri tedavi olan kişiler var. Onların da yani göz önünde bulunarak siz o mucizeye şahitlik ediyorsunuz şu anda ve sahip çıkmanız gerekiyor. Tek başınıza mücadele edeceksiniz. Yani başka bunun alternatifi yok. Burada taş kafalı bir insan var. Yani ne derseniz deyin o kadar mı taş kafalı olur? Yani şu duvara anlatın daha iyi. Vallahi bak en azından sesi yankı yapar.
Boş odaya bağırın, sesi yankı yapar. Taş kafalı, yani onun aklına beynine bir şey yerleştiyse siz onu bir türlü aklından çıkartamıyorsunuz. Yok, olmuyor, değişmiyor bir türlü. O anca bildiğini tekrarlıyor ve okuyor. Sürekli aynı şeyler, konular üzerinde. İşte bu böyle. Onun o söyleminden sonra siz de kendi fikrinizi söylediğinizde kabul etmiyor. Çünkü siz ona bazı şeyleri kabul ettiremiyorsunuz anladığım kadarıyla. Yani taş kafalı çıkmış. Ama bunun yani günümüz olmuş 2023. Yani bıraksınlar artık bu geri kafalıkları. Vallahi olmuyor, olmuyor böyle arkadaşlar. Gerçekten insanlar hep birbirini sanki üzmek için yaratılmış gibi. Son dönemde özellikle. Şöyle çenesi uzun bir erkek. Sanki bu kel gibi duruyor. Ya da saçları var, zevkine böyle istediği için kel yapıyor saçını. Kel bir erkek var burada. Ve bu kel erkek orta boylarda zayıf bir erkek. Hanenin içine giriş yapacak ama bu hanede beklenen birisi. Bakın yurt dışından gelebilir ya da başka bir şehirden adım atabilir. Buna bağlı bir durum yaşayacaksınız ama hanenin içi sanki bu geliyor diye pek sevinmiş görmedim. Yani ben böyle davulla zurnala beklemiyorlar. İşte geldim mi geldim, hoş geldin, beş gittin. Hani çok da böyle şu anda bekledikleri birisi değilmiş gibi geldi bana. Piyangodan çıkacak demek ki. Tanrı misafiri arkadaşlar. Piyangodan çıkacak. Temiz temiz gözyaşlarınız var. Bu hafta bir tane maddi olarak sıkıntınızın defini. Yani sizden gidişini kutlayacaksınız. İnşallah ki bu borçlarda bir daha size uğramaz. Şans oyunları oynayan arkadaşlarım. Yani bir gün oynuyorsanız öbür gün oynamayın. Üst üste oynamayın. Aynı gün içinde defalarca oynamayın. Mesela yarın bir kere oynadınız. Bir gün boşluk bırakın, ara verin. Sonra bir daha şansınızı deneyin. Bir gün arayla. O da ufak ufak. Sakın bağlılık, bağımlılık haline getirmeyin arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.